Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Bedwars oynuyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bu videoya ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Başta dediğim gibi kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, bugün evet video olarak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu her oyun kazandığımda ya da her oyun kaybettiğimde skinim değişiyor. Yani skin demek karakter demek arkadaşlar. Karakterim değişiyor oynuyoruz. İlk karakterim benim kendi karakterim arkadaşlar. Görüyorsunuz, benim kendi karakterim. Ondan sonra onlarla oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer videomu sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bak. Adam bizi. White biraz iyi sanki. Ne oluyor lan? Lag girdi. Bu oyunda çok pis lag var. O nasıl kırdı lan? O nasıl kırdı? Ben ona vurdum. Adam beni dokundu, kırdı. Bedwars, beni hiç yanıltmıyorsun. Yol fight'ını da alırım. Ben... Ay nasıl dokunuyorsun? Neyse arkadaşlar, diğer parta ve diğer karakterimize geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, diğer partta ve diğer karakterle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu bir Itz_J V adında bir YouTuber'ın karakteri. Bugün onunla oynayacağız. Diğer, diğer üçüncü partta da bir tane YouTuber'ın, diğer YouTuber'ın da diğer YouTuber'ın karakteriyle oynayacağız arkadaşlar.
Bu karakterimizin sahibinin adı Itz_JV. Karakterimizin sahibinin YouTube kanalını açıklama kısmından bulabilirsiniz. Önceki eldeki karakterin sahibi bendim. Benim kanalım bu arkadaşlar. Bana da abone olabilirsiniz. Hadi takım boşmuş, hemen kırdım arkadaşlar. Hemen diğer takıma doğru gidiyorum. Düştüm ah. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle set olalım. Şöyle blue var orada. Yatağı kırık. Hemen ona doğru ilerliyorum. Zombi düşüyordum arkadaşlar. Gel lan buraya. Düştü. Bloğum yok. Bloğum yok. Gidiyorum. Ay oğlum niye patlattınız? Güzel geliyordum arkalarından. Ya kılıcım varmış. Bir daha aldım. Lan düşüyordum. Ya aga. Kimmiş oradaki bloğu?
Bana gelen yok. Tamamdır. Düşmedim. Aşağı düştüm. O kadar da aşağı düşmedi ama. Oraya niye saklanıyorsun kardeşim? Bir gider kırarım ben şimdi senin bedini. Ondan sonra aşağı atlarım. Yani. O gidene kadar düşmeye çok iyiyim be. Atlıyorum şimdi. Hı, geliyor. Gel. Bay bay. Çok iyiyiz. Şöyle devam. Ortaya gidelim. Orta, ortaya toplamışlar. Gri, Green'in bed kırk değil. Gidelim. Base'inde. Şöyle. Ya aga. Uğraştırıyor. Malzemeye bak be. Hemen şuradan eşyaları alalım arkadaşlar. Hmm, T N T alayım. Bunu alayım. Bomba al alabildim. Çok iyi. Devam ediyoruz.
Devam ki ülke ülke. Gri ve Aqua kalmış. Aqua benim yalnız şuradan komşum da gri'ye de bulaştık. O da gelebilir. Bu da gelebilir. Sıkıntı da Aqua'ya hiç gel gitmedik ama. Gelmeyebilir. Ama gelebilir. Dur bakalım. Ben bu griyi kırayım. Ay dur la. Aa arka, bu Aqua. Aa Aqua oyunda değil. Maç bizde o zaman. Ay ya. Lan. Arkam boşmuş. Düştüm. Aga nasıl ya? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi gidiyorum, kırıyorum, eliyorum, geliyorum. Nasıl ama? Gidiyorum, kırıyorum, eliyorum, geliyorum. Nereye geliyorum? Bir dahaki oyuna. Arkadaşlar bu arada oynadığım karakterleri yorumlarda puanlarsanız hangisini en çok beğendiyseniz onu yorumlara yazın. Belki bir dahaki oyunda, bir dahaki videoda o skinle oynarım. O karakterle oynarım. Şöyle uç. Elmas kılıcı var. Elmas kılıcı var ama kırdım bedeni. Kırdık. Elemeye gidiyorum ben. Elemeye. Elemeye gidelim bakalım. Base'inden çıkmıyordu. Bedi kırık şu an base'inden çıkabilir. Çıkmayabilir ama. O yüzden dikkatli olmam lazım. Bir de elmas kılıcı var, o sıkıntı. Koruması falan da var. Ben hiç gelişim yapmadım. Yapsam iyiymiş. Bakalım. Ok ve yay vardı, o sıkıntı. Şu yoldan geçerken. Tamam. Ulan. Kaçma. Hayır. Trapleyecek. Aga. Of of yaptı işe bak ya. Aga böyle bir şey yok ya.
Yaptığı iş çok sinir bozucu. Ha, bu sefer öldü. O bombayı bir ye de aklın başına gelsin. Allah. Şurada. Lan! Hayır, böyle bir şey yok. Lan! Oğlum. Nerede X misin? Nerede X misin? Neredesin? Evet. Bunu elememiz lazım. Ne oluyor lan? Nerede bu? Orada. Hayır, ortayı topladı. Üç. Hayır, ortayı topladı. Elmas set olacak ya. Aga bir kere şansımı deneyeceğim. Bir tane taş kılıçla onu alamam ki. Demir kılıç al. Bir dakika lan, alırım. Gelişim yapacağım. Gelişim yap. Gelişmeleri oynarsam şu anda alırım. Niye? Çünkü taktik biliyorum ben. Aa, dalıyor direkt de. Ay. Huhu! Çok iyi. Bomba atma, bomba atma, bomba atma. Atacağız. Dayı var. Sıcak ya. Ama şöyle yaparsam olmaz. Şöyle yaparsam sıkamaz. Bak. Tabii ettiremez, ettiremez, ettiremedi. Yes. Şimdi bitti. Ne oldu lan? Gaz sesi geliyor. Şans bloku bedavası değiliz ki. Gaz nasıl çıkacak? Burada değil değil mi? Base'indedir. Lan düşme şuradan. Düşmedim. Etrafta gözükmüyor. Tabii her an çıkabilir. Base'indedir bu o zaman.
Görünmez falan değildir değil mi? Ortayı topladı ama. İyi günde. Tuzak kuracağım buraya. Şurada. Fırında hasta dalsam mı? Dalsam olur mu? Dar alanda kapışma bir şey olmaz bence. Ya okunu çıldırtma bak. Bak. Gel. Geliyor. Yapma. Hayır ölme. Ölmedim. Çok pis etti bu ha. Oğlum yapma diyorum. Bak. Ha. Aga hiç uğraşamam. Ben hap çekiyorum. Hiç uğraşamam. Arkadaşlar ben diğer karaktere geçip diğer parta gelip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer partta ve diğer karakterimizle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi diğer karakterimiz bu. Karakterimizin sahibinin adı Ali. E, bu hesabın adı Optik'tir arkadaşlar. YouTube kanalının adı da Optik. Bunun da YouTube kanalını açıklamaya, bu arkadaşımızın da YouTube kanalını açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. Onun da gidip abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Seviye düştü bu arada. Çok hızlı bir giriş oldu. Farkındayım. Uf, durmaya bak.
Ben kıramıyorum. Evet, oyundan çıkmış. Güzel. Arkadaşlar bu arada karakterlerinizi puanlamayı unutmayın. Yorumlarda bekliyorum. Diğer partta da demiştim. En beğenilen karakterle bir sonraki videoda oynayacağım arkadaşlar. Evet, tam gaz gidiyorum. Çok iyiyim. Çok iyiyim, çok iyiyim. Çok iyiyim de. Evet. Blok bitti, ne yapacağız? Allah rızası için bir blok. Ölür müsün? Bu yeter mi acaba? Yetmez mi? Abi vaz gelsene şuraya ya. Abi vaz gel abim. Ayu. Ya. Deli misin? Allah'ım. Ne yapacağız? Yani blok da oraya tutanam, tutanamam ki ya. Tutunur muyum ya? Sen buradan karşı en az yedi blok var buradan. Tutunamam ki. White, hello white. Ya aşağı atlattırmayın ya. Yüzünüzü seveyim. Bir blok. Şunu da versene. Bunu aldım da ben. Buradan buraya nasıl çıkacağım? Şuradan şuraya güzel. Güzel. Hadi bir şansımı deniyorum. Bismillah. Evet, atlayamadık. Karakterimizi buradan daha net görebilirsiniz arkadaşlar bu arada. Böyle. Bu arada ben şey olmamışım. Şey alayım. Ben tam gaz devam ediyorum. Allahu Ekber. Düştüm.
Devam. Buradan Blue'ya gidelim. Blue ile White kalmış zaten. Çok bir şey değil, iki kişi kalmış. Hallederiz. Şöyle hemen Blue'yu halledelim. Blue bittin oğlum sen. Menti Pro. Bittin oğlum. Bittin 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 sen. Lan bir şey açamadım. Arkadaşlar bu arada iki bin yirmi beş Bedwars tak taktikleri adlı video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Aa! Ya mavide de ok var ya. Alamayacağım. Ya dönme Mevlana gibi. Of, öldük. Neyse arkadaşlar, o zaman bitişe geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve bu video ile ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir de videolardan en erken size haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri tüm yapın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Yorumlara da en sevdiğiniz karakteri yazın. Bir dahaki videoda o karakterle oynayacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye.